Herkese iyi günler arkadaşlar. Mahmut kaçak indirmiş. Dedi gel abi videoya çek. Geldik vallahi. Neymiş?
Bir tane zıklı, bir tane kuyruk, bir tane seyip.
3 tane bir inmiş.
He bak zıklı. Üçü bir uçuyordu. Bir çektim adam zıklı indi, onlar da indi.
Allah için.
Aa, dur bekleyin, şunu yakalayayım ben, yakalarım ben.
Hangisi?
Şu üçü.
Arkadaşlar 3 tane kuş indirmiş. Abi bir tane kırk kuyruk indirmiş. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Akla yakalayayım mı abi?
Ağla yakalanma ya. Elle yakala.
Güzel yakalarım ha.
Elle yakala ya. Kuşa demirine bir gelse.
Tamam. En son ikini akla yakalarız.
Tamam. O seybi yakalarsın ona. Allah'ını severim senin. Arkadaşlar böyle bir kırk kuyruk yakaladık.
Biri bu. Seyip orada.
Şeyi kapat, şeyi kapat, şeyi kapat. Uçuşamasın. Arkadaşlar bir tane sıftak attık. Şimdi hepsini bir arada gösteririz yakalarsak. 2. Arkadaşlar yaşlı bir tane de zıklı yakaladık. Bu şekilde.
Bir seyip ha sıra. Seyip kalkabilir.
Seyip hangisi nerede?
Bak seyip de orada.
Nerede?
Geç.
Arkadaşlar 3 tane kuş indirmiş. Belki diyeceksiniz kurgu murgu ama.
Geç.
Bak o diğer de oradaymış. Bak arkadaşlar göstereyim. Şu şekilde şeyin arkasında. Bu yabani. Yabani bu. Bunu da öyle erken yakalayabilir mi acaba?
Bunu akla yakalarız. Gel, geç. Şimdi altta sıra.
Küçük cambaz iş peşinde.
Nasıl? Bak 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 bak. Hadi şu.
Mahmut al yakalama, Mahmut al, al. Kalktı.
Bravo yakalar. Kanadı yok zaten hiçbirinin.
Arkadaşlar diğeri yabani güvercin. O biraz herhalde zor yakalandı. Diğerleri Mahmut hızlı yakaladı. Bak arkadaşlar burada. Duvarın üstünde. Bunların yakalaması biraz zor oluyor ama olsun. Denemekte fayda var. Yakalarsak iki tane sıftak attık. Heyecansız oldu ama çünkü niye? Kuşlar rahat yakalandı.
Bu heyecanlı oluyor şimdi seyip.
Adana güvercinleri bazen damını karıştırıp tekrar kalkıyor ya, zevkli oluyor. Bu bazı kuşlar var, çandırlar mandırlar seyip gibi de böyle yakalanıyor hemencik, pasif. Hadi Mahmut bu seybi de yakala bakayım, onları kolayla yakaladın.
Abi ortaya bir insin.
Orta inmesini bekleyeceksin. <laughs> Arkadaşlar Mahmut orta inmesini bekliyor. Yemi bitirdi, yemi bitirdi. İki tane kuşa bu kadar yem atmadın lan.
Geç.
Ha bu biraz daha yabani. 3 tane kuş...
Bu kadar.
Sen üçünü nasıl indirdin ama lan?
Nasıl oldu biliyor musun? Kuşlar açıp tamam mı?
He.
Baktım üçü böyle gidiyor. Böyle gittiler. Baktım.
Üçü beraber mi geldiler?
He he. Zıkla ayrıldı çektim zıkla. Baktım kuyruk buraya indi. Baktım ortaymış yani.
He, benim çağırmaya gelirken ortaya inmiş o zaman da.
He.
İyi güzel, bereket versin.
Yok şimdi mesela sen. Seyip susamıştı. Su içmemişti.
Seyit değil ya bence. Bu rengi çok değişik bir kuş.
Ya seyip de bu yabani güvercin. Tipinden belli. <laughs> İki tane kuşu yakaladı, bir tane kuşu yakalamıyor ya. Senin kaçak tutma şeyini bu şekilde göreceğiz. Yabani kuşlar, kolay kuşları zaten yakalıyorsun. Ha bu yabani kuştur. Bunu yakalarsan helal olsun sana. Arkadaşlar eğer bunu yakalarsa herkes yoruma helal olsun yazsın. Ama video izlerken de beğenip abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Biz sizler için video paylaşıyoruz. O şekilde yani. Seviyorum sizi, gözlerinizden öpüyorum. Sizce Mahmut yakalar mı? Video izlemeden yorumlayın. Videonun sonunda belli olur zaten yakaladı ya da yakalamadı.
Yakalayamam.
Yakalayamam.
Bir ortaya insin. Abi bu kuş yabani olduğu için yaklaştırmaz.
<laughs> Yakalayamıyorum lan.
Yaklaştırmaz.
Yaklaştırmaz.
Ortaya insin bak akla nasıl yakalayacağım.
Ortaya inerse mi yakalayacaksın ancak?
Abi ortaya inerse yakalarım.
Senin eğer bunu yakalarsan tamam, bu yabani de kardeş, o biler pasif kuşlar hemen yakalanıyor. Yeme hemencik düşüyorlar. Bunlar biraz daha şeyler, sertler. O yüzden yani bunu yakalarsan sana diyeceğim ki adam.
Şimdi izle abi nasıl yakalama adam bu.
Mahmut'a gaz verek de.
Var o yana bize çekecek.
O su da içiyor.
Nerede?
Artık Mahmut eskisi gibi heyecanlı değilsin. Ha, yakalıyorsun sanki hiç yakalamamış gibi, kendi kuşumuzu yakalarmış gibi hareket ediyorsun.
Hayır abi ya. Ne kendi kuşumuz. Kendi kuşumuzu yakalayacağız.
Hadi bakayım hadi. Tamam geldi. Mahmut sana bir söyleyeyim mi? Bu o kadar yabaniye benzemiyor. Yabani de yani o kadar şey değil. Mahmut gaza geldi. Lan bu kadar seni yaklaştırıyor, sen yakalayamıyorsun lan. Beni bu kadar kuş yakınlaştırıyor, iş yapayak. Korkutma ha. Korkutma. Arkadaşlar ben de buradayım. Kuş benden de korkuyor bir yandan. Ben bu tarafa geçeyim de. Lan bunun kanadı yok lan.
Az biraz var.
He?
Az biraz var.
Az biraz var.
Ağzına çoğuna var.
Az biraz.
Ağzına çoğuna. Ama uçabildi.
Sana bir söyleyeyim mi? Bunu sen yakalarsın. Havada karada yakalarsın. Bunu yakalarsın yani.
Aynen.
Mahmut o kadar yem atma lan, bak hele yemi çuval çuval atsaydın.
Çuvalımız atmış.
O yüzden bu kuşu öyle rahat kalkmıyor ha. Mahmut yakalarsın Mahmut. Bu kuş rahat kalkamıyor o yüzden.
Bu abi daha keşfediyor.
He? Bir tane daha geldi arkadaşlar. Ha bak gidiyor.
Hani?
Ha gitti gitti o. Onu yakalayamazsın. O inmez zaten. Postadır.
Posta postadır.
Lan bir kuş yakalamadı lan.
Onu yakalarız abi.
Bak damında güvercin var. Yakalayamıyor, gidip başka güvercinle uğraşıyor. O kadar aç gözlü Mahmut. Küçük cambaz aç gözlülük yaparken. Ha.
Lan. <laughs> Gene lan Mahmut o kadar yaklaşın lan. Ayıp lan, ayıp lan. Bir de küçük cambaz olacak. Bir kuş için 100 defa döndü. Onlar 2 dakikada yakaladı. 2 tane kuşu bir anda yakaladı. Mahmut. Videonun süresi durursan daha yakalayamadın. Valla. Ben duraklatayım. Arkadaşlar kuşu bir türlü yakalayamadı valla. Bize bu serpmeyle denesin. Bakın böyle yakalayabilir. Ben diyor serpmeyle denerim. Yakalarım diyor. Bakalım. Çünkü hem süremiz az kaldı. Hem de kuşu yakalayamıyor. Oo, kuşun kanadını manadını kırıyor şimdi. Oo, la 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 la. Arkadaşlar videoyu duraklatacağım. Yakalayamadı gene.
Onu yakaladı.
Arkadaşlar 2 saat uğraşıyor. Damın ortasına indirdi bak bak. Bak gene kakaya. Allah'ını severim senin. Bak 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 bak. Tamam dur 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 dur. Arkadaşlar yakaladı. Bir saat uğraşıyor ha. Videoyu duraklata duraklata bir hal oldum. Göster göster acele, videonun süresi bitiyor.
Hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videomuz da böyle olsun. Hepinizi seviyorum. Kaçağı yakaladı adam.
Nasıl?